Coin Saati'nden herkese selamlar. Bu haftaki videomuzda son bir ay içerisinde yüzde otuzun üzerinde artış yaşayan Polkadot'u ve Polkadot'un iki bin yirmi dörtte çıkacak yeni güncellemesini inceleyeceğiz. Polkadot iki nokta sıfır neler getirecek ve öne çıkan özellikleri neler gibi konu başlıklarını ele alacağız. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi ufak bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Polkadot'un ne olduğunu bilmeyen takipçilerimiz olabileceği için en temelden başlamak istiyorum. Yani Polkadot nedir? Polkadot özgün bileşenlerden oluşan uyumlu ve amaca yönelik blok zincirlerin oluşturulmasını sağlayan Substrate çerçevesi kullanılarak oluşturulmuştur. Polkadot, kontrolün kullanıcıların elinde olduğu tamamen merkeziyetsiz bir ağ yaratmayı ve ağı ölçeklendirmek için farklı segmentleri kullanan, e, bir müşterek çalışabilirlik protokolü sağlamayı amaçlamaktadır. Bu ağ özel zincirleri, açık ağları ve oracle'ları birbirine bağlayabilir, bağımsız blok zincirlerinin veri ve işlemleri güvenilir bir şekilde iletebildiği yeni bir ağ da mümkün hale getirir arkadaşlar. Polkadot'un, e, ne olduğu hakkında kısa bir özet geçmiş olduk. Böylece en azından bilmeyenlerin proje hakkında az da olsa fikir edindiğini düşünüyorum. Şimdi geçelim Polkadot iki nokta sıfıra arkadaşlar. Polkadot kurucusu Gavin Wood, e, bu yılın Haziran ayında, yani iki bin yirmi üçün Haziran ayında Polkadot iki nokta sıfır güncellemesinin geleceğini duyurmuştu. Bu güncellemenin iki bin yirmi dört yılının başlarında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Polkadot'un gerçekleştireceği bu güncelleme kendine özgü özellikleri nedeniyle yıllar içinde önemli bir büyüme yaşayan Polkadot ağı için önemli bir evrimi temsil ediyor arkadaşlar. Polkadot iki sıfır olarak adlandırılan bu son sürüm ağ kaynaklarının tahsisinde temel bir değişim getiriyor. Geliştiricilerin özellikle Web ikiden Web üçe geçiş yapan projeleri için ağı nasıl kullanacaklarını basitleştiren yeni bir model sunuyor. Bu yeni modelin de ekosisteme daha fazla projeyi çekmesi bekleniyor. Polkadot iki nokta sıfırdaki dikkate değer değişikliklerden biri de blok dağıtımında olacak. Şu anda ağ sabit bir kiralama modeli kullanıyor. Ancak gelecek olan yeni sistemle birlikte geliştiricilerin toplu olarak veya talep üzerine blok alanı satın almalarına izin verilecek. Peki Polkadot iki sıfırın öne çıkan diğer özellikleri neler? Arkadaşlar, Polkadot iki sıfır mevcut blok zincirlerinin ölçeklenebilirlik, birlikte çalışabilirlik ve güvenlik gibi sınırlamalarını ele alan yeni nesil bir blok zinciri protokolü. Farklı blok zincirlerinin, ki bunlar parachain olarak adlandırılıyor, bu parachain'leri birbirine bağlamasına ve birbirleriyle iletişim kurmasına olanak tanıyan yeni bir mimariye dayanıyor.
Bu mimari kullanıcıların blok zincirleri arasında varlıkları ve verileri sorunsuz bir şekilde aktarabilecekleri daha ölçeklenebilir ve birlikte çalışabilir bir blok zinciri ekosistemine olanak tanıyor. Polkadot iki sıfır mevcut blok zincirlerinden, e, daha güvenli ve verimli olmasını sağlayan başka özellikler de içeriyor arkadaşlar. Onun öncesinde Polkadot'un web sitesini arkaya yansıtayım. Birazdan onu da inceleyeceğiz. Bu yeni özellikler arasında yeni bir staking sistemi, zincir üzerinde bir hazine ve kullanıcıların ağdaki değişiklikleri oylamasına olanak tanıyan bir yönetişim sistemi yer alıyor arkadaşlar. Yeni bir stake sisteminin gelecek olması ve kullanıcıların ağdaki değişiklikleri oylamasına izin verecek olması oldukça önemli gelişmeler. Tüm bunları göz önünde bulundurursak Polkadot iki sıfırın mevcut blok zincirlerinin sınırlamalarını ele alarak blok zinciri teknolojisini daha geniş bir uygulama yelpazesi için daha erişebilir ve değerli hale getirebileceğini söyleyebiliriz. Polkadot, e, iki sıfırdaki yani bu yeni güncellemedeki bir diğer önemli değişiklik ise Polkadot aktarma zinciri üzerinde doğrulama ve mutabakat için gereken zamanı temsil eden çekirdek zamanın nasıl tahsil edildiği ile ilgili, tahsis edildiği ile ilgili. Yeni sürümle birlikte arkadaşlar kullanıcılar bir açık arttırma sistemi ve sabit fiyatlı kullandıkça öde modeli aracılığıyla blok zamanı olarak daha fazla zaman satın alabilecekler. Projenin kurucusu olan Wood'a göre, yani Gavin Wood'a göre yeni sistemin tasarımı gelecekte olası tasarım zorluklarını önlemek için geliştiricilerin değişen taleplerini duya-, karşı duyarlı olacaktır. Wood ayrıca bu yeni sistemin token kilitleme süresini azaltarak D O T tokenlarının likiditesini de artırabileceğine dikkat çekti. Bu da önemli bir detay, altını çizelim. Şimdi tüm bu saydıklarımızdan yola çıkarak D O T ve Polkadot'un geleceğini öngörelim arkadaşlar. Polkadot iki nokta sıfırın kullanıma sunulması D O T tokenlarının değerini olumlu yönde etkileyebilir. Bu yeni sürümle birlikte projeler D O T'un çekirdek zamana erişmesini gerektirecek ve bu da ağ ücretlerindeki rolü nedeniyle D O T için artan bir talep yaratabilir. D O T tokenlarına yönelik bu yüksek, yani D O T tokenlarına, e, yönelik derken Polkadot ekosistemi içerisinde yer alan diğer tokenları da bunun içerisine katıyorum. Bunlara yönelik artan bu yüksek talep Polkadot ağında bulunan yine belirttiğim gibi tüm, e, varlıkların değerini artırabilir. Buna ek olarak Polkadot'ta sunulan merkeziyetsiz finans hizmetleri D O T sahiplerinin ödül kazanması için fırsatlar sunarak token'ın faydasını ve likiditesini daha da artırabilir.
Çekirdek zaman satışlarından elde edilen gelirin önemli bir kısmı da bu arada Polkadot hazinesine akacak arkadaşlar ve DOT token sahipleri bu fonların nasıl dağıtılacağına karar verme yetkisine sahip olacak. Demin de söylemiştik bu oylama sistemi önemli diye. Burayı tekrar anlatayım. Çekirdek zaman satışlarından elde edilen gelirin önemli bir kısmı Polkadot hazinesine akacak ve DOT token sahipleri bu fonların nasıl dağıtılacağına karar verme yetkisine sahip olacak. Bu yönetişim yaklaşımı da dolayısıyla topluluk katılımını ve ağın çıkarlarıyla uyumluluğu sağlayacak. <coughs> Özür dilerim. E, tahsis edilmemiş tokenlar da periyodik olarak yakılarak DOT üzerinde deflasyonist bir baskı yaratır ve bu da arzında bir denge sağlanmasına yardımcı olur arkadaşlar. Bu faktörler DOT token'ın gelecekteki değerini etkileyebilirken piyasa dinamiklerinin, benimsenme düzeyinin ve Polkadot ekosisteminin gelişiminin fiyat yörüngesinde de çok önemli olduğunu kabul etmek ve bunu belirtmek önemli. Ayrıca Polkadot iki sıfır gibi gelişmeler de token'ın değeri üzerinde önemli bir etkiye muhakkak sahip olacaktır. Polkadot ağının farklı blok zincirleri arasında köprü kurmaya yönelik yenilikçi yaklaşımı ve DOT tokenlarının çok yönlü faydası dinamik ve birbirine bağlı bir blok zinciri ekosistemi vaat ediyor diyebiliriz. Bu sayede birlikte çalışabilirliği teşvik ederek, parachain'ler için bağ kurmayı sağlayarak ve ödüller yoluyla teşvikler sunarak Polkadot için önemli bir büyüme hazırlanabilir ilerleyen günlerde. Bunların yanı sıra uyarlanabilirlik ve topluluk odaklı yönetişim Polkadot'u günden güne gelişen blok zinciri ortamında sürekli başarı için konumlandıracaktır. Polkadot iki sıfır yükseltme duyurusunun ve büyük kilit açma işlemlerinin ardından Ocak sonundan itibaren, e, DOT fiyatında da bir yükseliş dalgası yaşanabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzda, videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Polkadot'un ne olduğunu ve Polkadot iki nokta sıfır güncellemesinin ağa ne gibi yenilikler kazandıracağını ele aldık. Umarım keyifli ve verimli bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.